Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Haftalık burç yorum analizlerinde bu hafta sizlere sevgili yükselen kova burçlarının enerjisini anlatmaya çalışacağım. Evet, yükselen kova burçlarını bu hafta neler bekliyor? 25-31 Ağustos'ta diyoruz. Güneşiniz 7. evinizde Başak Burcu'nda seyrediyor sevgili arkadaşlar. Özellikle evlilikle ilgili konular gündeme gelebilir. Evlilik düşünen arkadaşlarımız için, evli olan arkadaşlarımız için de evlilikle ilgili biraz çatırdamalar, evliliğe fazla odaklanma konuları, iş ortaklık konuları da gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Yeni iş atılımları da burada olacaktır. Dolayısıyla kurum değiştirmek isteyen, sektör değiştirmek isteyen, yeni ortaklıklara girmek isteyen sevgili kova burçları için çok güzel bir enerji sunmakta. Evet, 8. evinize baktığımda Ay ve Mars'ın Terazi burcunda seyrettiğini görmekteyim. Küçük bir miktarda da olsa bir kavuşumda. Dolayısıyla 8. evimiz özellikle arkadaşlar Akrep burcunun evi olduğu için cerrahi konularda böbrek sağlığınızla ilgili ani, hızlı ameliyatların gündeme gelebileceğini söyleyebilirim. Ay ile birlikte kavuşumda Mars olunca arkadaşlar biraz dilimize sahip çıkmamız gerekiyor. Duygusal anlamda sert bir iletişime girebileceğimizi, duygularımızın ani, hızlı bir şekilde, fevri bir şekilde değişebileceğini, duygusal çatışmalara hazır bir zemin hazırladığını dolayısıyla sizlere belirtmek isterim. Evet, Jüpiter'iniz Yengeç Burcu'nda 6. evde. Günlük rutin iş hayatınızdan ve fiziksel sağlığınız konusunda aslında size şans sunuyor. Fakat Jüpiter'i unutmuyoruz arkadaşlar. Abartma enerjisi, büyütme enerjisi olduğu için fiziksel sağlığınızı olumludan ziyade olumsuz şekilde büyütebilir. Özellikle meme, sindirim, kadınlar için düşündüğümüzde bu konulara dikkat etmek gerekiyor sevgili kova burçları. İkinci evinize Satürn, Neptün Koç burcunda retroda, her ikisi de kavuşumda olduğunu görmekteyim. Aman dikkat, bu haftanın belki de en önemli enerjisi budur. Yatırımlar konusu çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla yatırım yaparken çok dikkat ediyoruz. Sektör kurum değiştirme dedik burada. Doğru, güneşle ilgili, ancak buradaki Satürn Neptün'ün kavuşumuna istinaden yatırımlarınıza dikkat edin. Dolandırılma ihtimaliniz de vardır Neptün'den dolayı arkadaşlar. Daha dinamik bir şekilde lütfen danışmanlık alın derim. Evet, Plüton 12. evinizde ama 1. eve doğru hareket etmekte kavuşumda. Kökten radikal değişiklikler var. Düşünce yapınızda, davranış tarzınızda olabilir, fiziksel sağlığınızla ilgili olabilir. Aynı zamanda ruhsal alanımızda olduğu için arkadaşlar kendinizden yeni bir kendi inşa etme döneminiz olabilir. İçsel enerjinizi yükselttiğiniz bir hafta diyebilirim. Genel olarak şans noktasına baktığımızda birinci evinizde Balık burcunda seyrediyor. Özellikle ilahi alan kısmından şanslarınızın olduğu bir dönem olabilir arkadaşlar. Dördüncü evinizde Uranüs ikizlerde, dördüncü ev kök, aile, ebeveynlerimiz olduğu için, aynı zamanda kendi yuvamız da olduğu için, ana vatanımızı da temsil ettiği için belki de yurt dışına gitmek için güzel bir fırsat diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda son olarak Venüs'ün de Aslan Burcu'nda yine 6. evde seyrettiğini görmekteyim.
Günlük rutin iş hayatımızda paranın da bize akabileceği bir nokta olabilir arkadaşlar. Bakın burası güneşe bağlanıyor. Hizmet noktası Başak'ta. Dolayısıyla hizmet sektöründe özellikle çalışan arkadaşlarımız için yeni bir zam teklifi olabilir diye düşünüyorum. Merkür de Aslan Burcu'nda 7. evde, tekrarlıyorum. Özellikle evli çiftlerimiz için evlilikte iletişim konusunda dikkat ediyoruz. Ego sorunları ortaya çıkarmıyoruz. Ben değil biz demeyi öğreniyoruz sevgili arkadaşlar. Bu haftanın enerjisinin tüm kova burçları başta olmak üzere herkese bol bol şans, kısmet getirmesini temenni ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.